Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kuşu ele alıştırmanın e, farklı bir yöntemini söyleyeceğim. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olmak parayla değil. E, yine de olmazsanız canınız sağ olsun. E, hemen konumuza giriş yapayım. Arkadaşlar, minik dostlarımızı elimize alıştırmak için benim uyguladığım bir tane yöntem var. Bu yöntem, ben bir kuşu aldığımda kesinlikle elimi kafesin içerisine sokmam. İlla elime gelsin diye be, yani elime gelsin diye çaba sarf etmem. Ee, yaptığım tek şey şu olur. üç dört gün sonra kafesteyken kuş kafesini açmam. üç dört gün etrafı tanımasını, kafesini tanımasını, yemini, suyunu, yiyeceği yerleri tanımasını sağlarım. Ardından kafesin kapısını açarım arkadaşlar. Yaptığım tek şey budur. Kafesin kapısını açıp kuşun kafesten çıkmasını beklerim. Merak etmeyin, o kuş yavaş yavaş o kafesten çıkacaktır. İlk önce kafesi tanıyacaktır, üzerine çıkacaktır, bekleyecektir, sizden yine ürkecektir, perdeye doğru uçacaktır. Atıyorum evdeki başka yerlere doğru uçacaktır. Ee, kanepenin arkasına düştüğünde veya çıkamayacağı yerlere düştüğünde onu takip edin. Çıkartın, kafesin içerisine veya üzerine tekrar bırakın. Elinizi biraz ısırabilir hayvan, hiç daha önce alışmadıysa. E, ardından tekrar o çıkacaktır, etrafı tanıyacaktır yavaş yavaş. İlk önce kafesine, e, kafesinin yerini öğrenecek. Yem yemek için girecek. Sonra sürekli kafesinin üzerinde duracak ve e, etrafta bir güven ortamı oluşacak arkadaşlar. Kuşunuz e, etrafa güvendiği andan itibaren yavaş yavaş sofranıza, kanepede yanınıza, e, üzerinize, saçınıza, elinize yavaş yavaş geldiğini göreceksiniz. E, kuşunuzu korkutmadan bunu çok sağlıklı bir, sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken kafesin kapısını açıp takip etmek. Yani çıkamayacağı yerlere düşerse onu kısa süre çıkartmak. Emin olun çok kısa bir süre içerisinde masanıza gelip yemek yediğini göreceksiniz. Ben bu zamana kadar e, sahiplenmiş olduğum bütün kuşlarımı ele böyle alıştırdım veya masama, saçıma konmaya böyle alıştırdım. E, konuşma eğitimi başka bir videoda anlatacağım. El alıştırma yöntemi, korkutmadan el alıştırma yöntemi budur. Diğer türlü kafesin içerisine elinizi soktuğunuzda bu kuşlar çok korkuyor arkadaşlar. Yani bu korkuya ben dayanamıyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Düşünsenize yani sizi böyle birinin sıkıştırdığını. E, sıkıştırmadan, sevgi aşılayarak, karşılıklı güven oluşturarak kuşunuz çok kolay bir şekilde kısa bir sürede yanınıza yavaş yavaş gelmeye başlayacaktır. Emin olun gelecektir arkadaşlar. Çünkü e, size güvenmeye başladığı anda masanızdan yemek yemeye de başlayacak, elinize konmaya da başlayacak. E, ürkek canlılar biliyorsunuz. Kuşlarınızı korkutmayın, strese sokmayın. E, umarım e, kısa sürede elinize, masanıza alışır. E, sizinle sıkı bir dostluk kurarlar. Arkadaşlar, yöntemi uygulayıp başarılı olan arkadaşlar yorum yaparlarsa çok memnun olurum. Hem başkalarına da vesile olmak ve kuşları korkutmamak adına. Ee, kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz e, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.